Adüvvü Ekber diye Kur'an'da ifade edilen en büyük düşman diye Cenab-ı Hak şeytanı işaret etmiş, onu göstermiş. Düşmanın şiddeti, düşmanın büyüklüğü, küçüklüğü bize verebileceği zararla doğru orantılıdır. Yani birisi sizin malınıza kastettiyse, hırsızsa bu da sizin düşmanınızdır. Ama canınıza kasteden daha büyük düşmandır. Sülalenize kasteden daha daha büyük düşmandır. Bir de ebedi hayatınıza kasteden düşmanınız var ki ondan daha büyük bir düşman olamaz. Bu düşman ise içimizde nefisle beraber çalışan, ittifak edip bize hücum eden şeytan dediğimiz dehşetli düşmandır ki devamlı hiç usanmadan, bıkmadan her gün yeni yeni taktikler geliştirerek bize hücum eden, devamlı operasyonda olan dehşetli bir düşman. Tabii bu düşmanla mücadelede bizi muvaffak kılacak olan Kur'an'dan tarzımızı, taktiğimizi, mücadele stratejimizi Kur'an'dan geliştirmek. Niye? Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan şeytanın foyasını ortaya çıkarıyor. Cenab-ı Hak biliyor düşmanın ne olduğunu, şiddetini, nasıl mağlup edileceğini. O yüzden <clears throat> festaiz billah diyor. Yani Allah'a sığının. Allah'a sığınmak nasıl olur? Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak nasıl olur? Kur'an'a sığınarak, Kur'an'dan şeytanla mücadele için Kur'an'dan ilham alarak, Kur'an'dan feyiz alarak, Kur'an'dan strateji ve taktik geliştirerek şeytanla mücadele edilir. Yoksa bizim ilmimiz, aklımız, fikrimiz ne ki? Neyimiz var ki binlerce yıllık tecrübesiyle karşımıza dikilen şeytanla mücadele edelim? Hangi mücadelede muvaffak olabiliriz ki? O yüzden şeytanla mücadelenin aslında hakiki manası, gerçek manası Cenab-ı Hakk'a sığınmak, Rabbimize onu şikayet etmektir. Malum ya, şimdi çobanın köpekleri size saldırıyor. Dev gibi kangal köpekleri var. 5'i 6'sı bir olmuş. Bunlara karşı kabadayılık, külambeylik sökmez. Değil mi? Karşılaştığınız anda birkaç dakika içinde sizin bütün kabadayılığınızı ve sizi bitirirler. Çare nedir o zaman?
Gücünüz yetmediğine göre gücü yeten birine onları şikayet etmektir. Gücü yetene sığınmaktır. Sizin savaşarak durduramayacağınız, mücadele ederek engel olamayacağınız fakat birisinin bir işaretiyle durdurulabilen çobana, değil mi, ne yapmak? Köpeklerin sahibine iltica etmek. Ona sığınmak, ona şikayet etmek. Demek Cenab-ı Hakk'a sığınmaktan başka, nefsin de şeytanın da haliki olan, yaratıcısı olan, nefsimizi, şeytanımızı en iyi bilen ve gücü onlara gücü yeten o zata, Cenab-ı Hakk'a sığınmaktan başka, ona iltica etmekten başka, ona şikayet etmekten başka çaremiz yok. Zaten Cenab-ı Hakk'ın şeytanı teçhiz edip de üzerimize salmasının sebebi de bu. Yani o şeytandan Allah'a sığınsınlar diye. O şeytandan Cenab-ı Hakk'a müracaat edilsin diye. O şeytanın zulmünden, o şeytanın tuzağından her vakit Allah'a yakarıp yalvarsınlar diye Cenab-ı Hak adeta onu üzerimize salmış. Biz de kulluk tavrını Allah'a sığınmış bir vaziyetle huzuruna çıkmak gibi bir hali görmek istiyor. Şimdi şeytanın en mühim desiselerinden bir tanesi de 13. Lema Hikmetül İstiaze Risalesinde geçen, diyor ki iblisin en mühim bir desisesi kendini kendine tabi olanlara inkar ettirmektir. Müthiş bir şey bu. Yani o kadar sinsice, o kadar alçakça bir taktik ki. İnanın çok insanların dilinde dolaşan bir ifade bu ha. Her türlü nane yiyorsunuz diyor. Her türlü suçu işliyorsunuz, sonra da şeytana atıyorsunuz diyor. Ben yaptım diyor veya sen kendin yaptın. Şeytanın ne suçu var? Bunu da inkar ettiren, yine kendisini inkar ettiren de yine neymiş? Şeytanmış ya. Allah Allah. Şimdi ispat edecek hem şeytanın varlığını hem de şeytanın tuzağını ortaya çıkaracak. İblisin en mühim desisesi kendini kendine tabi olanlara inkar ettirmektir. Allah Allah. Şu zamanda hususan maddiyunların felsefesiyle bir ara öğrenci arkadaşlardan birkaç tanesi geldiler. Dediler ki ya hocam bizim öğretmenlerden bir tanesi diyor ki aslında şeytan diye bir şey yoktur. Siz kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Her türlü haltı yiyorsunuz. Sonra da şeytana atıyorsunuz suçu. Aslında şeytan diye bir şey yoktur diye böyle sınıftaki o öğrencilerin kafalarını karıştıracak, Allah muhafaza, Kur'an'ın var diye ihbar ettiği bir meseleye yok demek insanı dinden çıkarır.
Ta ki o insanların kalplerinde ve kafalarındaki imanı zedelemek, rencide etmek veyahut silmek için dehşetli bir şekilde şeytan taarruza geçmiş.
Yani bir anlamda inkar ediyorsun.
İnkar ediyor, aynen.
İnkara götürüyor.
Yani bir ikinci husus da Kur'an'ın herhangi bir meselesini inkar etmek, tamamını inkar etmek gibidir. Bir ayetini inkar etse insan, dini ve bütün kutsi meseleleri, iman hakikatlarını toptan inkar etmiş sayılır. Neden? Çünkü bunlar kubbeli binalar gibi taşların birbirine dayanmasıyla ayakta duran iman hakikatlarıdır. Kubbeli binadan taşın bir tanesini çekseniz kubbenin tamamı yere iner. Yani şeytanı inkar ettiğiniz zaman aynen şeytandan bahseden, şeytanın varlığını ifade eden Kur'an'ı da inkar etmiş sayılıyorsunuz.
Evet, bir domino etkisi yaratıyor yani. Evet.
Kur'an'ı inkar ettiğiniz zaman elinde Kur'an'la ortaya çıkan, Kur'an'ın hak kelamullah olduğunu iddia eden peygamberi de inkar etmiş oluyorsunuz. Değil mi? Peygamberi gönderen Allah'ı da inkar, zincirleme ne yapıyor? Bütün iman hakikatlarını size inkar ettiriyor. O yüzden Allah'ı inkara kalkışamayan, peygamberin peygamberliğini inkara kalkışamayan, Kur'an'ın mucizeliği karşısında çaresiz kalan şeytan kendini inkar ettirmeye çalışıyor. <laughs>
Oradan vuramadım, buradan vurayım diyor.
Ya garip bir şey değil mi? Beni inkar edin diyor. Oradan giriyor. Ta ki oradan bütün iman hakikatlarını bize inkar ettirecek. Çocuklar geldiler, dedim ki, demek hoca böyle diyor öyle mi? Şeytanın varlığının en büyük delillerinden bir tanesi sizin o hocanın kendisiymiş. Nasıl yani dediler. Şimdi gelecek. Diyor ki, şimdi insanlarda şeytan vazifesini gören şeytanlaşmış insanlar var değil mi?
Evet.
Yani bildiğiniz şeytan. O da insanları yoldan çıkarmak için uğraşıyor. Aynı vazife, aynı meslek. Sadece birisinin cesedi var, diğerinin cesedi yok. Yani o şeytana da ceset giydirsen o adam olacak. O adamın cesedini çıkarsan şeytan olacak. Diyor ki insanlar içinde şeytan vazifesini gören insanların var olması, cinniden de şeytanlık yapanların var olduğuna delildir. Demek ki bir insanın şeytanı inkar ettirmek için mücadele vermesi aslında şeytanın varlığına en büyük delilmiş. Bizzat onun kendisi şeytan vazifesini görüyor olması. Demek ki öyleyse şimdi şu yayın hangi radyodan çıkıyorsa, hangi radyodan aynı yayın çıkıyorsa ne deriz? Hep bütün radyolardan aynı ses geldiğine göre aynı konu, aynı ses, aynı konuk ne deriz?
Evet.
Demek aynı frekanstan yayın yapıyor.
Evet.
Şimdi madem şeytan yoksa sen nereden yayın yapıyorsun? Saptıran, yoldan çıkaran, insanlığı bozmaya çalışan nedir?
Değil mi? Şeytandır. O mesleğin icraatı. Bakın ne güzel ifade etmiş. Diyor ki, insanlar da şeytan vazifesini gören cesetli ervah-ı habise bil müşahede olduğu gibi. İnsanların içinde şeytanlaşmış insanları, hatta hatta şeytana pabucunu ters giydirecek kadar alçaklaşmış ve insanlığı bozmak için, yıkmak için, ahlakları dejenere etmek için uğraşan insanların varlığını kimse inkar edebilir mi? Ne diyorlar ya, şeytana bile rahmet okutacak insanlar var.
Evet. Şeytana papucunu ters giydiriyor.
Ya
Yani şeytan panik yapıyor. Müdahale ederken ters giyiyor papuçları.
<laughs> aynen.
Öyle bir betimleme benzetme yapılmış yani.
Ya aslında bunun altında ayeti kerime var.
Evet.
Ayette Cenab-ı Hak diyor ki, o zalimlerin, bazı böyle facirlerin, şeytanlıkta şeytanı bile geride bırakacak insanların halini anlatırken diyor ki, şeytan onlara karşı dermiş ki, ben bu kadar ileri gidemem, ben Allah'ın azabından korkarım diye şeytan bile korkuyor Allah'ın azabından. O ne yapmıyor asla? Neden? Çünkü insana ait istidat ve kabiliyetlerle, cihazlarla şeytan vazifesi yapılıyor. Tabii ki şeytanı geride bırakacak icraatlara muvaffak olunuyor.
Evet.
Demek insanlardan şeytan vazifesini gören cesetli ervah-ı habise bil müşahede bulunduğu gibi cinniden cesetsiz ervah-ı habise dahi bulunduğu o katiyettedir. Eğer onlar maddi ceset giyseydiler, yani o şeytanlara, şeytan çünkü cin taifesinden habis, alçak ve insanlığı bozmaya çalışan bir ruh.
Evet.
Şimdi eğer ona ceset giydirseydiler, bu şerir insanların şerre, ahlaksızlığa, bozmaya, insanlığı fesada vermeye çalışan insanların aynı olacaktılar diyor. Hem eğer bu insan suretindeki insi şeytanlar cesetlerini çıkarabilseydiler, ya Allah aşkına hiçbir şeytanın kötü arkadaş kadar insanda yıkım yapabilmesi mümkün değildir. Tahribat yapabilmesi mümkün değildir. Hangisi daha büyük şeytan? Öyle ya, şeytanın vereceği vesvese en fazla nedir? En fazla yapacağı zarar vesvesedir ya. Verir. Üfler, vesvese verir. Şeytani, değil mi? Gayri ahlaki şeyleri üfler sana. Sen kabul etmeden, sen o vesveseleri hayata ve icraata geçirmeden şeytana uymuş olamazsın.
Ama kötü arkadaş öyle mi ya? Sadece vesvese vermiyor. O günahın bütün yollarını hazırlıyor. Koluna giriyor, ısrar ediyor, çağırıyor, tehdit ediyor, teşvik ediyor, şantaj yapıyor. Adeta seni zorla hiçbir şeytanın sana yaptıramayacağı şeyleri yaptırıyor. Demek insanlar içinde şeytan vazifesini gören insanların var olması cinniler içinde, cinler içinde de, değil mi? Cinni şeytanların varlığına en büyük delilmiş. Bunun cesedini çıkarsan işte sana şeytan. Eğer ona ceset giydirsen, şeytana ceset giydirsen işte sana ahlaksız ve alçak ve müfsit bir insan. O cinni iblisler olacak. Hatta bu şiddetli münasebete binaendir ki bir mezhebi batıl hükmetmiş ki insan suretindeki gayet şerir, şerli ervah-ı habise, habis, alçak, pis ruhlar öldükten sonra şeytan olurlar diye hükmetmiş. Malumdur ki, çok güzel bir ifade bu. Âlâ bir şey bozulsa edna bir şeyin bozulmasından daha ziyade bozuk olur. Çok güzel bir düstur. Kıymetli bir şey bozulsa kıymetsiz, ucuz bir şeyin bozulmasından daha bozuk olur. Ne demek bu? Mesela nasıl ki süt ve yoğurt bozulsalar yine yenilebilir. Süt bozulunca ne yapıyorlar Serdar abi sizde? Çökelek yaparlar bizde, değil mi?
Çökelek peynir.
Peynir yaparlar. Buralarda pek çökeleği bilen kimse yok da bizim memlekette bilirler.
Çökelek doğru bilirler.
Evet.
Doğru.
Şimdi süt bozulsa, yoğurt bozulsa yenir. Yağ bozulsa, tereyağı daha kıymetlidir sütten, yoğurttan. Ama yağ bozulsa yenilmez, bazen zehir gibi olur.
Yenmez.
Öyle de mahlukatın en mükerremi, yani mahlukatın içinde en üstün yaratılmış olan, en çok ikram edilmiş olan, en şerefli olan, belki en alası olan insan eğer bozulsa, en kıymetli o ya, tereyağı gibi. Bozuk hayvanattan daha ziyade bozuk olur. Dünyanın en vahşi hayvanının öldürebileceği insan sayısı bellidir. Ama milyonları öldüren tarihte zalim insanlar çıkmış ortaya, değil mi ya? Milyonları yakarak öldüren Stalinler, Leninler, değil mi?
Hitler'ler.
Hitler, şunlar, bunlar. Bunlar insan ya. Hayvan ne ki? Şeytan ne ki? Bozulduğu zaman bütün şeytanları, bütün vahşi hayvanları geride bırakacak bir vahşet içinde adeta insanlığın yüzünü ve astarını yırtmışlar. İnsanlığı insanlıktan çıkarmışlar.
Evet.
İnsanlık onları andıkça, değil mi? Yüzü kızarıp insan olduğundan utanacak hale gelmiş.
Bugün savunmasız bir kadını ve bebeğini öldürenlerin de onlardan farkı yok bence hocam.
Ya aynen, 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 aynen.
Pusu kurarak.
Nasıl bir vicdan? Bazen soruyorlar ya, bunu yapan insan olabilir mi?
Evet.
Şimdi işte insan deyince biz sadece maddi bir cesetten ibaret, değil mi?
İşte olamaz, olmamalı yani. Evet.
Sadece dişilik erkeklik özelliği olan bir mahluk olarak düşünmemeliyiz. İçinde insan ruhu taşımayan, kaportası şekli ne kadar insana benzerse benzesin, değil insan, hayvan bile olamaz.
Evet.
Değil mi? Hayvanlığın da aşağısında bunu ifade ederken başka bir yerde diyor ki, şeytan bir hayvana inkılap eder diyor. Yani her türlü şeytanlığı düşünen vahşetin zirvesinde bir hayvan. Cenab-ı Hak inşallah insanlığımızı ve nesillerimizi bu vaziyetten kurtarsın.
Evet hocam, bir ara vereceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz sonra.